Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobile'de dönüştürücü konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Binance Mobile'e giriş yaptıktan sonra ana ekranda ortada daha fazla sekmesine tıklıyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar, Alsat bölümünde ilk yerde olan dönüştüre tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimizde hangi varlığı hangi varlığa dönüştürmek istiyorsak buradan gerçekleştiriyoruz. Mesela benim elimde ne varmış bakalım. Sanırım BNB vardı. Evet. BNB'ye tıkladım. Maksimuma dedim. Neye çevireceğim? Ethereum'a. Evet. Buradan geliyorum. Ethereum'u seçiyorum arkadaşlar. Dönüştürmeyi ön izle diyorum. Benim elimde coin olmadığı için burada dönüştürmedi. Sizlerin elinizde coin varsa bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada yapmanız gereken elinizdeki varlığı hangi varlığa çevirmek istiyorsunuz? Mantık böyle. Siz elinizde BTC'yi Ethereum'a çevirmek istiyorsunuz. Buradan BTC'yi seçiyorsunuz. Gelip buradan BTC'yi seçiyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Sonra ne kadarlık bir BTC'yi ya Ethereum'a çevirmek istiyorsunuz. Buradan yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir BTC'yi çevirmek istiyorsunuz. Dönüştürme ön izle diyorsunuz. Dönüştür diyorsunuz ve elinizdeki varlığı farklı bir varlığa çevirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, Binance Mobile'de dönüştürücü konusu da böyleydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.